Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz birinci bölüm arkadaşlar. otuz birinci bölüm, bunda neden söyledim bilmiyorum arkadaşlar. otuz birinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve en son hatırlarsanız on üçüncü bölümü bitirmiştik arkadaşlar. Çok değişik değil mi? otuzuncu bölüm, otuz birinci bölümde on üçüncü bölümü bitirdiğimizi söyleyeyim. Garip yani. Ee, nasıl tesadüf artık bilemeyeceğim. Ee, bundan önce de arkadaşlar Derneme'nin Stage on yedinci videosunu attım arkadaşlar ve çok güzel videodu. Ve e, videonun sonunda da arkadaşlar ben videoda Allah'tan çıkmamış Dernemen iki haberini duyurdu arkadaşlar. Yani Dernemen'in ikinci oyunu çıktı, gerçekten çok heyecanlandım arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu izledikten sonra beğenirsiniz, like atmayı ve kanaldan sevseniz sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. <clears throat> Eee Dün D T Zone Warfare final yapmıştık biliyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara ben hile linkini koydum ama hile linkiyle ilgili şöyle bir olay var. Şimdi ben ilk başta Android'in hile linkini koymuşum ama Android'de arkadaşlar her şey tam, her şeyin yani güç puanı daha hilesi var ama arkadaşlar e, oyun içi hile yok. Mesela adam yolladığınızda cesaret puanınız yine sıfırlanıyor. İşte direkt hani böyle arda da adam yollayamıyorsunuz arkadaşlar. Benim sonradan ikinci koyduğum linkte arkadaşlar şu anki D T Zone Warfare'in final videosunun altındaki link arkadaşlar diye başka bir hile link. Onda hatta modmeni falan var arkadaşlar, çok değişik. Orada bir tane şey var. Ee, ben size zaten onunla ilgili bir video göster, yani onunla ilgili ee, video çekeceğim yani zaten. Ee, şeyle D T Zone Warfare o hile videosu ile ilgili video çekeceğim. Ee, şimdi bu arada aynen abi. Ee, gelsin bu buraya abi. Ee, benim işte koyduğum linkte arkadaşlar Arda abi orada bir çark şey var. Ee, aç var, kapa var. Onu açınca arkadaşlar ee, adam yolladığınızda cesaret puanı eksilmiyor. Aksine artıyor arkadaşlar. Ama böyle hile şeyinden biraz daha farklı bir sistem var arkadaşlar. Yani hani normal hani hilede biz mesela yirmi beşlik adam bastığımızda yirmi beş güç puanı azalması yerine yirmi beş güç puanı kazanıyorduk ya. On artmıyor, azalmıyor da yani devam ediyor. O zaten en kısa sürede videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hatta yarın böyle videosunu çekebilsem çekerim arkadaşlar. Yani iki tane video çekme hakkım var gerçi ama. Neyse bakarız, duruma göre bakarız öyle arkadaşlar. Ee, bakalım. Bundan sonra farklı bir oyun videosu gelecek arkadaşlar ve e, bir sürede beklediğim oyun e, videosu ve e, F N A F videosu gelecek. İnşallah cesaret bulurum abi. Artık cesaret bulurum diye düşünüyorum. Bence gayet iyiyiz. En son e, böyle bir bölüm vardı abi. Çok güzel bir bölüm kendisi. Patlasın o. Aa, çok güzel. Hatta ben öyle şeyler de yerleştireyim ya. Bombaları yerleştireyim abi. Hatta üç sıra şey yapalım abi.
Aa patla. Çok güzel. Şu aa bak. Bunu ablaya hiçbir şey yapamıyoruz. Ablaya abi hiçbir şey yapamıyoruz. Görüyor musun? Şemsiyeden sekip gidiyor. Bunu arkadaşlar ancak şöyle bir şey yapabiliriz. Bak. Bunu yapacağımız şey bu abi. Böyle öldürüyoruz arkadaşlar. Bence şu an gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Vallahi iyi gidiyoruz ama şu üstteki aha tamam öldü abi, ölmeseydi sıkıntıydı. Her yere şundan döşeyeceğim abi. Her yere bundan döşeyeceğim. Kürekli abiye de tam tersi. Düz vuramıyoruz. Havadan vurabiliyoruz ona da. Ee, bu bizi öldürür mü abi? Vallahi öldürebilir de. Bam bam bir vuralım abi. Aynen abi. Bir tanesini aldı bile. Ve arkadaşlar istediğim dizilimi tamamladım abi. Çok efsane bir dizilim. Her yere vallahi vuruyorum abi. Çok güzel. Çok güzel abi. Bitti arkadaşlar, bu oyunda bu kadar abi. Bayağı basit bir şekilde aldık yani. Nice. O da öldü ve arkadaşlar çok güzel abi. Ve evet yine bir ee, şey aldık. Kutu aldık ya. Kutu demeyeyim de zombi kafası ödül aldık yani. Sürpriz paket aldık öyle söyleyeyim. Şimdi bunu aç açalım bakalım. Tamam abi hızlıca geçelim. Hop. Ne çıktı? Hadi böyle bakalım. A K çıktı. Kozalak en son almıştık. Bir de en son kozalak bitkisi de e, ele geçirmiştik. O da güzel olmuş arkadaşlar. <clears throat> Bu arada ben günlük ödülleri aldım. İki tane üç tane elmas ne verdi? Bir de bin altın falan verdi. Çok da önemli bir şey vermedi arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi farklı bir şeydeyiz. Ben yine abi e, bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Kozala alayım. Kozala hatta yükselteyim. Upgrade diyeyim abi. Ne yaptı? üç bin iki yüz elli şey dayanıklılık oldu. Tamam. O da bir şeydir. Bunu alalım. Bunu da alabilirim ama bu zaten şey var. Yananlı a, a, şey var. Bu arada yalan yanarlı döner. People Pull şemsiyeli ablaya vuruyor mu? Bak geçen videoda deneyecektik, denemeyi unuttuk ya valla.
Başka ne alayım arkadaşlar? Bir tane daha bir şey alayım ama mayın alayım bir tane. Ne bileyim bilemedim şimdi, mayın alayım. Zaten böyle rahat rahat geçiyoruz. Kendi parasını çıkaracak zaten mayın bu e, şeylere koyarsak ama bir tane ortaya koysam mantıklı olur. Diğerleri de zaten e, bu bitkiler koymuş zaten belli bitkileri. Kanka sen bir gel, sen buna bir patla bence. Oraya gelsin patlasın abi. Tamam. Şuraya bir ceviz duvar koyabiliriz arkadaşlar. Tamam abi. Ee, şuraya bir tane şundan koyabiliriz. Şuraya bir ayçiçeği. Vallahi kafasına geçiriyoruz abi. Çok güzel. Ama ben bir destek vereyim yoksa ölebilir o. Tamam abi, gerekli olan yerlere ceviz duvarımızı koyduk. Ya gayet kolay bir bölüme benziyor bu da. Çok zorlayacağını açıkça söyleyeyim sanmıyorum ben bu bölümü. Ama belli de olmayabilir. Yine de belki öyle diyor, sonra zorluyor biliyor da yani, o da olabilir. Bir kozalak atayım şunu abi. O bir iyi bir hasar versin. Bak ama sen ya gelirsen e, bozuşuruz ya valla. Bu arada arkadaşlar ablaya vurabiliyor mu? Ay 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 ay. Ablaya vurabildi mi ya? Vallahi göremedim ki. Bak benim daha cevizimi nereye götürmüş ya köpek. Vallahi göremedim. Vallahi ablaya vurdu ama video izlerken fark et bakacağım abi. yedi dakika otuzuncu saniyelerde falan. Ya sen çok pislik bir şeysin vallahi. İğrenç bir şey ya. İğrenç bir şey. Yani o kürekli adam iğrenç bir şey. <coughs> Arkadaş benim de hala var ya hastalığım tam, tam da geçmiş değil yani valla. Bir geçse de rahat rahat video çeksin. Zaten bir hafta sonları video çekiyorum, bir de pazartesi video çekiyorum yani. Lanet olsun böyle işe. Arkadaşlar ateş people pull, people pull da vuramıyor ablaya, onu fark ettim. Vuramıyor abi, bildim vuramıyor. Her yeri bir geçirir. Guardian hiç kullanmadık bu arada ya. Guardian vallahi hiç kullanmadık ha. Guardian yerine Cherubim falan alabilirdim valla. Guardian'ı hiç kullanmadım abi bölümde. Hiç hiç yani. Aldım ama hiç kullanmadım. Tamam abi, bir tane harita bulduk. Bu harita neyin haritası? Ee, bir zombi var. Zombi bir yere gidiyor. Zombi beyin haritası abi. Aynen öyle. Garip bir şey. Bu ne abi? Zombi beyine gidiyor. Aynen beyin mekanına gitmek istiyor. Aynen abi. Map.
Ya dediniz hiçbir şey anlamıyorum ki ben. Ne yapayım ya? Tap continue. Tamam arkadaşlar. Next level diyoruz arkadaşlar ve başlıyoruz. Devam ediyoruz daha doğrusu. on dakikaya geliyoruz abi. onuncu dakikaya geliyoruz. Tamamdır. Yine geldi bu tipsiz. Here adventure have you? Gargantuars. Oo, devler geliyormuş abi. Devler gelecekmiş. Vallahi devler geliyormuş. Gargantuars dedi. Allah'ın belası Gargantuars. Aha, en sevdiğim bölüm abi. En sevdiğim bölüm. Bize rastgele verdiği bölüm abi. Çok hoşuma gidiyor bu bölümler. Geliyor terbiyesiz. Ee, bu biraz sıkıntı yaratabilir abi tabii ki de. Lan nereye koydum? Ee, o zombiyi geberseniz diyorum. Yaz var ya, bunları her yere koy. beş tane verdi ya. Tamam, daha veriyormuş, tamam okey. Tamam tamam, her yere donattık abi. Çok yaklaşma abi, bu Şemşiyeli abla ne yapıyor tam da anlamadım ha. Geliyor geliyor. Yiyor normal yiyor. Oha, tek atıyor ama. Öküz. Şemşiyeli abla öl artık be. Vallahi hepinizi gebertirim oğlum. Ulan hepinizi gebertirim lan ben. Oo, bu bölüm biraz daha zorluymuş arkadaşlar ama tamam abi, seti kurduk. Abi dördüncü yere atınca bu tık tık atıyor ama yapacak bir şey yok. At abi her yere. Abi çeri bombamı saklı. Oo, herkesi gebertti be, iyi oldu. Ananı satayım. Abi çeri bomba attım yanlışlıkla, kafama edeyim ya abi. Allah belanı versin ya. Işın top atayım. Abi iki tane çeri bomba. Oğlum kaç tane götürdün? Oo. Allah patlattık abi yine de. Abi bunlar çok fena geldi. Siz ne yaptınız ya benim yani içime ettiniz yani.
Abi bunlar çok fena geldi. Dur bakayım. Abi bir tane kaldı hadi. Çok güzel. Bir özellik kullanmadan geçeyim dedim. Vallahi özellik kullanmadan geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Özellik kullanmak istemedim. Çünkü yani özellik kullanmadan geçmek istedim. Bir zorlayayım dedim kendime. Oldu arkadaşlar. Çünkü arkada arabalar da yoktu. Ama nedense bir rahattım yani. Bir şekilde anlıyorum. Çünkü özellikler olduğu için yine de. Bir rahatlık oluyor tabii insanda. Ne verdi abi? Stalya diye bir şey verdi yalnız ha ekstra. O ne abi? Mor bir şey. Nice. Çok güzel abi. Bir iki üç bölüm daha oynanır bu dakikaya göre abi. Bayağı da az aslında boss'ta da öyle çok fazla kalmadı galiba. Bir bakalım arkadaşlar. Oo, on altı zaten mini boss bölümü şu an. Onu ben işte o, o anda göremedim çünkü diğer bölümü direkt geçtik. Oo. otuz bir o. Yalnız geçen şeyde buzul devrinde otuzuncu bölümde boss gelmiyor muydu? Bak bunda iki bölüm arttırmışlar. Daha da varmış aslında boss ama yarısını bitirdik değil mi? Yarısını geçti. Yok. Tam yarısında gibi bir şey zaten. Tam yarısı. Bir bu kadar da oynasak burada bitecek. Lost City'de bitecek. Beşinci bu dünyayı bile bitiriyoruz artık. Bayağı iyi geldik yani. Hadi abi hadi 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 hadi. <clears throat> Şimdi en sevdiğim bölümlerden biri abi. Bu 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 ceviz mayın. E bir de ben şey almıyorum abi. Ben bir de ne alayım biliyor musunuz? Soğan alayım abi. Soğan da iş yapıyordu. Ama keşke soğanla mayını aynı şeye koymasaydım. Yani ya soğan alacağım, mayın alacağım. Çünkü ikisi de aynı işlevi görüyor gibi bir şey yani. Tabii mayın direkt tek atıyor. E, soğan bayağı hasar veriyor. O tek atamıyor. Tek atamayabiliyor. Gel gel. Bu ne abi? Bu ne taşıyor? Küçücük bebeğine çanta taşıttırıyor. Allah. Kafasına düştü çanta. Geberdi mi acaba? Aa, spamlanacak mı o sürekli oradan bir şey? Bir dakika. Aa, soğan da bir şey yapamıyor. Oradan sürekli zombi çıkıyor. Allah bin belanı vermiyor. Bir spamdır eksik daha. Bir spamlarınız eksikti. O da tam oldu abi. O da oldu. Allah belanı vermiyor. Vallahi arkadaşlar spamlar. Vallahi bildiğin spamlar abi. Abi biz bittik. Spamlar nedir oğlum? Hop soğan vurdu abi. Abi oraya bir ateş edin. Onu öldürün ya. Abi vur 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 vur. Abi ortaya babanmak istiyorum. Ortaya babanmak istiyorum abi.
Oo, fena geliyorlar abi alttan. Abi o bayağı fazla geldiler yalnız. Ee, şu, ha üç yer, üç yerde de çadır var ha. Şimdi fark ettim. Allah. Bak şu köpek gene gelmiş. Oğlum bu ölmüyordu arkadaş ya. Ama ölmüyor da. Benim üstü yemişler ya. Üstte ben people bul falan koymuşum. Onlar gitmiş. Abo arkadaşlar bunlar bayağı sıkıntı eleman ya. Ya abi nereye koydum şeyi? Neyse arkasına koyayım, arkasına koyayım. Gene olur, gene olur. Abi şu çadırları bir yok edelim ha. Çadırlar yok oluyor yavaş yavaş. Zombi çıkıyor sürekli oradan ya. Uyuz oldum. Abi tam bitti herhalde. Bitti. Tamamdır, bitti. Oh, güzel bölümdü arkadaşlar. Hadi bit artık. Niye bitmiyor hala? Niye bitmedi iki saat yalnız? Bitti abi normalde. Neyse bu oyun zaten öyle bir huyu var. Hadi abi hadi hadi güzel güzel. Evet. Klasik paket abi güzel güzel. Bet beş Adventure Levels tamam abi teşekkür ederim. Şimdiki level'la beraber e, onu da tamamlarız. Tamamdır. Continue diyelim arkadaşlar. Aa bak bu bitkiyi şimdi kullandıracak bize galiba. Bekleyeyim, bekleyeyim abi. <clears throat> Öne koyduğuna göre e, önde işleyen bir şey. Ha, ne yaptı bu şimdi? Ö yavaşlatıyor mu? Geberiyor mu bu? Ne yapıyor? Bir şey oldu ama hiç anlamadım pek yani. Yavaşlatıyor sadece. Yavaşlattığını anlayabildim. Onun dışında pek bir şey yaptığını göremedim. Ha, bunları bir yavaşlatalım abi. Bunlar hızlı geldiği için doğru. Bak yine şu çadırı geliyor. Allah'ın belası şey ya. Çadırı yürü git ya. Çok sıkıntı bir şey abi. Onu gebertemiyor muyuz ilk başta?
Çadırlı aynen gebert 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 gebert. Oh yeah, geberttik abi, çadırlıyı da geberttik valla. Efsane oldu. Ama çadır hala şeyde devam ediyor. Zombi çıkarmaya devam ediyor. Bak çadır yok ettik ama. Çok da anlamadım valla. Şunu bir yavaşlat. Şunu bir yavaşlatalım. O alan yavaşlatıyor bir de. Alan yavaşlatıyormuş bu. İyi, çok iyiymiş bu bitki aslında. Ah be, şeyi zaten öldürdük ya. Ultisi ne peki abi? Ulti herkesi yavaşlatıyor. Efsaneymiş. Ben beğendim vallahi şahsen. Adamın içinden geçtik hacı zaten. Yalnız A K E'leri simetri koyduk, o güzel oldu, hoş oldu abi. Şunu öldürebilir miyiz bir şey atmadan? Vallahi öldüreceğiz galiba. Yalnız bu niye benim ağzıma kadar geldi bu zombi? Normalde orada bir yerde düşmesi gerekmiyor mu? Anlamadım. Tamam. Bir yavaşlayın abi. Herkes bir yavaşlasın ya. Çok güzel. Burayı da bitirdik arkadaşlar. yirminci dakikada isterseniz bölümümüzü noktalayalım. Güzel videoydu. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımda eğer seviyorsanız sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Ee, Kolesit paketimiz zaten e, tamamlanacak mı? Bir tane daha kolesit mi lazım? Bir tam anlamadım. Evet, quest complete falan filan. Evet. Kaç olmuş saat? on bir. Aa iyi. Ben iki video yetiştiririm valla. Ah, kötü kötü alamıyoruz. Maalesef. Çünkü internet istiyor. E, videomuzu burada noktalayalım. Arkadaşlar güzel videoyuz. on sekizinci bölüme kadar mı geldik? Lost City kaçıncı günüm bu benim? Aa, sıfırlık bir şeymiş yalnız o ha. Vallahi sıfırlık bir şeymiş. Ben onun böyle yüz yüz elli istediğini sanmışım. Çünkü işe yarar bir şey yani. Yavaşlatıyor. Ee, güzel ya, bu lahanasının böyle şey hali gibi, böyle hani daha böyle büyük alan, daha böyle şey alan vuran bir şey. Güzel yani. Ee, on dokuzuncu bölüme gelmiş. on sekizinci bölümü bitirip on dokuzuncu bölüme gelmişiz arkadaşlar. Güzel videoydu. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala seyredsiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bakın ve bay bay.